Hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere ben iki bin yirmi üç L G S'ye girip istediğim okulu kazanmıştım. Bunun üzerine siz de sürekli bana hangi kaynaklar ile çalıştın, hangi ders kitaplarını önerirsin gibisinden sorular soruyordunuz. Ben de bana bu süreçte en çok yardımcı olduğunu düşündüğüm kaynağı sizlere tanıtmak istedim. Bu kaynağın adı Vitamin L G S. İsterseniz direkt kutuyu göstermeye geçeyim.
Kutunun dışı gerçekten çok büyük ve çok ağır. Siz de zaten görüntüsünden ne kadar çok şey barındırdığını tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kutuyu ilk açtığımızda karşımıza böyle bilgilendirici bir kağıt çıkıyor. Aynı zamanda dijital platforma nasıl erişim sağlayacağımızı anlatıyor. Kağıttan sonra bu şekilde çok tatlış, motive edici stickerlarımız var. Ben bazılarını kullanmışım.
Bence bu setin en benzersiz ve eşsiz kısmı adım kartları. Çünkü adım kartları piyasada tek, vitamine özel.
Hadi birlikte adım kartlarını daha detaylı inceleyelim. Çözmek istediğimiz bir konudan soruları açıyoruz ve verilen soruya yanlış cevap verirsek tam arka sayfada bulunan aynı tarzda sorulmuş soruya yönlendiriliyoruz. Eğer doğru cevap verirsek sıradaki sorudan devam ediyoruz. Böylece adım kartları sıradan soru bankalarının aksine yanlış yaptığımız sorudan da bize bir beceri kazandırıyor.
Tabii ki vitamin süper seti bununla kalmıyor. L G S'ye hazırlık sürecinde en çok tercih edilen yayınlardan önümüze soru bankalarını çıkarıyor. Gelin isterseniz bu soru bankalarına birlikte göz atalım. Şu şekilde altı temel dersinde soru bankalarını bulunduruyor. Soru bankalarının yanı sıra dönem sonu çözebileceğiniz kamp kitaplarını da bulunduruyor. Kamp kitaplarındaki sorular da aynı soru bankalarındaki gibi yeni nesil ve L G S'ye uygun şekilde hazırlanmış. İkisini de dönem sonu çözüp yeniden dönemlerinizi tekrar edebilirsiniz. Şimdi birlikte deneme kitaplarını inceleyelim.
Set matematik, Türkçe ve fenden on iki tane, inkılaptan yirmi tane deneme barındırıyor. Aynı zamanda dönemin sonunda çözebilmemiz için üçlü tam kapsamlı denemede bulunuyor.
Kutu o kadar büyük ki içerisinde yirmi sekiz adet basılı kaynak, dijital yardım, adım kartları ve denemeler barındırıyor. Ayrıca sette Vitamin L G S'nin bu eşsiz desteğinin yanı sıra en çok tercih edilen yayın evlerinden soru kitapları, denemeler ve kamp kitapları da var. Bu içindekilerin fazlalığına bakılırsa başarıya ulaşmak için her şeyi kapsıyor. Bu kaynakların içerisinde toplam on altı bin tane yeni nesil beceri temelli soru yer alıyor. Bu soruların çözümleri de videolu anlatım şeklinde dijital sayfasında verilmiş.
Platforma ilk girdiğimizde bizden yıl sonu için hedef bir okul belirlememizi istiyor. Ben burada Galatasaray Lisesi'ni örnek olarak gösterdim. Bir de dersler kısmında anlamadığımız konuyu daha iyi pekiştirebilmemiz için toplamda yedi bin beş yüz otuz yedi dakikalık konu anlatımı desteği var. Oradan da yararlanabiliriz.
Sorulardan yararlanırken eğer doğru yaparsak bir sonraki soruya geçebiliyoruz. Eğer yanlış yaparsak da
o sorudan gerekli beceriyi kazanabilmemiz için önce sorunun çözümünü, daha sonra da aynı tipte farklı bir soruyu karşımıza çıkarıyor.
Yıl boyunca yapılan on üç tane deneme sınavıyla Türkiye genelindeki yüzdelik dilimimizi görebiliyoruz. Ayrıca raporlar kısmından da kendimizi kesintisiz ve eşsiz bir şekilde takip edebiliyoruz. Bu sayede platform biz kullandıkça kişiselleşiyor, bize özel hale geliyor. Bu dev setin bütün barındırdıklarına bakılırsa fiyat olarak gerçekten çok uygun ve kazançlı. Dilerseniz siz de biyografime bıraktığım linkten sete ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Deniz yirmi dört promosyon koduyla da indirimden yararlanabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir